Teşekkür ederim. Oy canım, canım, canım. Teşekkür ederiz. Nasılsınız? Merhaba.
Başkanım,
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk vallahi. Havada merhaba. Selamlar.
Hoş geldiniz.
Selam, selam, merhaba. Oy güzel.
Başkanım hoş geldiniz. Çok sağ olun, bizlere ev sahipliği yapacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Razı olsun sizden de.
Sağ ol. Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Çok şahane bir vadiye konumlanmış, çok güzel binalar çıkıyor. Güvenliği konusunda içimiz rahat, kendimiz yapıyoruz. Malzemesi konusunda içimiz rahat, kendimiz alıyoruz. Kısacası tıkır tıkır yürüyen bir iş. Bu işin bizim açımızdan başlangıç noktasında şu fikir vardı. Ya biz İzmir'in Türkiye'yi değiştirecek güce sahip olan bir kent olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'nin lokomotifi olan bir kent olduğunu düşünüyoruz. Bunun öncü gücü de İzmir Büyükşehir Belediyesi'dir. Belediyenin emekçisine, emekçinin belediyesine sahip çıktığı bir iklim yaratmak mecburiyetindeyiz. Göreve geldiğim ilk günden beri en çok özen gösterdiğim mesele bu oldu. Sizleri içtenlikle çok seviyorum, çok saygı duyuyorum. Emeklerinize çok saygı duyuyorum ve diliyorum ki çok daha fazla yüzümüzün güleceği ve hep beraber İzmirli'nin yüzünü güldüreceğimiz günler olsun.
450 tanesi İzmir Emekçileri Kooperatifi üyeleri, İzmir'de yaşayan herhangi bir dar gelirli yurttaşımız. Biz burada sadece bir bina yapmıyoruz aslında. Bir sosyal politikanın gereğini yapıyoruz. Barınma krizi ciddi bir problem. Güvenli konutlarda oturmak ciddi bir problem. Yaptığımız işin öneminin farkındayız.
Asla bizi yolda yalnız bırakmayan Tunçsoyer Başkanıma verdiği tüm katkılar ve destekler için sizler adına çok teşekkür ediyorum. Artan ekonomik şartlarda hep beraber yaşıyoruz. Ne kadar zorlandığımızı biliyoruz. Ve Türkiye'de bir ilk araştıralım. 3+1 655 bin lira evi Sayın Tunç Başkanımın talimatıyla Ege Şehir Planlama Şirketimizin kontrolörlüğünde ve denetiminde bizler ev sahibi olarak elde etmiş oluyoruz. Bunu kim yapabilir ki? Tunç Başkan'dan başka. Hep yanındayız. Yanında olduğumuzu sizin adınıza da söylüyorum. İyi ki var başkanım. Hep yanımızda olsun.
Başkanımıza bu yönden çok teşekkür ediyoruz. Bu şartlarda bırakın yani 650 bin lira ev sahibi olmayı, 5 milyonu bir kenara koyup da bir ev sahibi olmak bile hayal şu anda. İhtiyacı olan çalışanlara böyle bir imkan sağladığı için Tunç Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. İyi ki Tunç Başkan var. İyi ki böyle bir başkana sahibiz. Umarım bir dönem daha Tunç Başkan'la devam ederiz. Temennimiz bu.
Çok heyecanlıydım zaten gelmeden önce. Öncelikle küçük bir kızım var, Asya. Hatta evi bile böyle seçmişti. Ülke şartları gerçekten çok kötü. Ev kredisi, yani kirada oturmak bile artık lüks. Bu ülke şartlarında bize bu imkanı sunduğu için Tunç Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Evet. Tamam.